Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kırıkkale kampüsündeyiz ve dev yeşil kaydıraktan kayacağız. Gösterelim kamera. Kamera var.
Ay arkadaşlar kesinlikle ne çıkabilirim ne kayabilirim.
Ben yaparım. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bundan kayacağız.
şimdi videoyu durduruyoruz. Çıkınca açıyoruz. Hoşçakalın.
Hadi bakalım bir çıkın bakalım be.
Ha, annem şimdi
Anne.
Ay çok heyecanlıyım. Ben bunlardan daha çok korkuyorum.
Ar arkadaşlar kameraman kamerayı alabilir miyim?
Çıkıyoruz. Kamera Zeynep Tuana'da.
Hey. Gel. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz.
Arkadaşlar kaydırakta kayıyorum.
Bayağı yüksek. Çıkınca görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi geldik Zeynep'le. İlk Zeynep kayacak.
Ya, o zaman ben şimdi vereyim ya ben.
Evet arkadaşlar ilk önce Zeynep. Kay Zeynep. Hayır ben tutarım.
Ya o zaman benim yüzümden gel.
<laughs>
Ya ben kayayım ya ben. Ben YouTuber'e.
Arkadaşlar Arkadaşlar geldik.
Var ya ben ne YouTuber'ım ha.
Gördünüz mü arkadaşlar? İmkanı yok.
Orası çok yüksek olmasına rağmen
Buraya çıkıp da aman Allah'ım imkansız bir şey.
arkadaşlar bir de böyle herkes bayağı hızlı kayıyor.
Tuana tebrik ediyorum seni gerçekten. Cesaretinden dolayı tebrik ediyorum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Orası çok güzel.
Korku tüneli gibi resmen.
Arkadaşlar ilk geldiğiniz zaman korkuyorsunuz ama sonra bir, iki, üç, dört filan e, bayağı kaydığınız zaman e, alışıyorsunuz. Bir de arkadaşlar o dönme şeyleri var. Üçlü.
Birazdan da onu deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ama e, onu kendim tek denemek istiyorum. Biri sallaması lazım. Ben sallarım.
Arkadaşlar biraz sonra onu deneyeceğiz. Görüşürüz. Hoşçakalın.